Ya ne oldu bu şehirde? Bu suç oranı neden arttı? Gotham City'miz, Batman'imiz de yok ki biz nasıl başa çıkacağız bu suçlularla? Yine suçlarını inkar eden bir sürü şüpheli var. Nasıl bulacağız hangisinin suçlu olduğunu?
Amirim geçen sefer ayı bu olayı çok iyi çözmüştü. Ondan yardım isteyebiliriz. Belki Batman'imiz yok ama ayımız var. <laughs> Bence ayıdan yardım isteyelim.
Evet, ayıyı aramak iyi fikir. Aferin memur Serdar. Bakalım ayı müsait mi?
Ah, bu kim ya? Sabah sabah arıyor beni, bir uyutmadınız ya. Allah Allah.
Alo, ayı ile mi görüşüyorum?
Evet benim, sen kimsin ya, sabahın köründe beni arıyorsun?
Ayı, ben Mesut Komiser. Kusura bakma, acil durum olmasa aramazdım. Geçen sefer pandanın arkadaşına vurup kaçanlardan suçluları çok iyi tespit etmiştin. Benzer bir durum içerisindeyiz. Yardımına ihtiyacımız var.
Ha Mesut komiserim, tanıyamadım. Baştan söylesenize ya. Tamam tamam, ben yardım ederim. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum.
Tamam ayı, bekliyoruz, acele et.
Ulan sabahın köründe suç mu işlenir ya? Bunlar da iyice delirdi. Allah Allah. Ulan uykumu bölmek neymiş, ben gösteririm sadi suçlular. Panda kalk çabuk, Mesut komiser aradı. Bana ihtiyaçları varmış. Benim de senin yardımına ihtiyacım var. Ulan uykucu panda, geçen sefer senin yardımına ihtiyacın olduğunda ben hemen gelmiştim.
Ya ayı ne suçlusu ya. Uyuyacağım ben, git başımdan hadi.
Ulan tembel panda, ben şimdi sana gösteririm. Al lan, al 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 al. Kalk lan yataktan. Hadi hadi, hemen yola çıkıyoruz hadi.
Ya vurarak uyandırılır mı hiç kardeşim? Al lan sana.
Aslında özür dileyecektim ama böyle söylediğin için dilemiyorum.
Al çabuk al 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 al.
Al lan al. Al.
Aa, aa, tamam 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 vurma, kalktım ayı olayı. <laughs> Aa, aa, vurma.
Hadi hemen yola çıkıyoruz. Arkadaşlar videoya devam etmeden önce çok önemli bir duyurum var. Bu mahallede çok fazla suç işlenmeye başladı. Suç ile mücadele etmek istiyorsanız lütfen siz de kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Aşağıdan aboneliğe tıklamayı ve like atmayı unutmayın. Hadi devam edelim. Aa, ejderha, seni hatırladım. Sen masumdun. Geçen sefer seni salmıştık biz.
Evet ayı. Arkamda duran kırmızı dev arkadaşımı öldürmüşler. Bize yardımcı olman lazım.
Sen hiç merak etme ejderha. Biz buradayken sana kimse dokunamaz.
Bu işi çözersen sadece sen çözersin. Sana yine tam yetki veriyoruz. Silah çantasından istediğin silahları alabilirsin. Ama bize yardımcı ol ve gerçek suçluları bul.
Tamam komiserim, siz hiç merak etmeyin. Yanımda en yakın arkadaşım Panda ile geldim. Onunla beraber bu işi halledeceğiz.
Ayı, beni dinle. Kulağıma gelen dedikodulara göre şu kırmızı çift başlı devi arkadaşımın yanında görmüşler. Ondan şüpheleniyorum ama benden duyduğunu sakın söyleme. Onlar çok tehlikeli. Benim de sonum arkadaşım gibi olabilir.
Tamam tamam, sen merak etme. Onlara gününü göstereceğim. Panda gel silahlarımızı alıp bu işe başlayalım. Unutma bunlar azılı suçlular, çok dikkatli olmalıyız.
Merak etme ayı, arkanı kollarım. Geçen seferki gibi hadi yapalım şu işi.
Şu silahları alalım bakalım. Şöyle burada bir kimler varmış. Burada bir robot var. Kanatlı aslan mı? Tamam. Aha, ağaç adam mı? Ben bunları efsane zannediyordum. Ve ejderhanın bahsettiği çift başlı kırmızı dev. Korkunç görünümlü bir kurt adam. Bu ne be, sevimli örümcek mi? Ee, o da ne? Tam yanında çift başlı yeşil dev. Bunlar baş şüphelilerim. Oha! Mutant Enderman mı? Burası epey bir zor olacak arkadaşlar. Evet robot adam, seninle başlayalım bakalım. Olayın olduğu saatte neredeydin? Anlat bakalım. Çabuk.
<laughs> Bu ne be, ayı gelmiş beni sorguya çekiyor. <laughs> Bu şehirde polis yok oğlum. <laughs>
Demek bunu komik buldun ha? Peki bu elimdeki silah ne diyorsun seni ufak mutfak robotu? <laughs>
Aa şey Ayı Bey, çok özür dilerim. Ben sizi yanlış anlamışım efendim.
Heh şöyle silah görünce mutfak robotundan süt dökmüş kediye döndün. <laughs>
Şey ben ayıları çok severim. Ayrıca ben olay saatinde şarj oluyordum. Pilim bitmişti. Üstelik benim o kocaman devi bu boyla öldürmem imkansız. Bırakın beni gideyim.
Panda bence doğru söylüyor. Şuna bak, zaten silah görünce korkudan yalan söyleyebileceğini zannetmiyorum. <laughs> Bir daha ayılarla sakın dalga geçme. Hadi git buradan.
Teşekkür ederim Ayı Bey. Şey ben e, gideyim artık. <laughs>
Evet sana geldik çirkin hayalet. Anlat bakalım neredeydin?
Abi vallahi benim bir suçum yok. Casper çizgi filminde kötü hayalet olarak işe başladım. Ekmek parası abi. Vallahi benim bir suçum yok abi.
<laughs> Bu espri iyiydi. Tamam kardeşim sen git işine geri dön. Kusura bakma seni de getirmişler buraya. <laughs> Evet anlat bakalım ne olduğu belli olmayan kanatlı aslan. Sen neredeydin? Olay yerinde bildiğim bir şeyler varsa dökül hemen.
Bana bak, ben bir mantikorum. Tarih öncesi zamanlardan beri yaşıyorum. Beni bırakın, yoksa cezanız ağır olur.
Görev başındaki memuru tehdit etmek ha? Bakın bana. Şimdi beni iyi dinleyin kötü adamlar. Eğer ki bunun gibi beni tehdit etmeye kalkar ya da yalan söylerseniz şu aşağıdaki gördüğünüz dev örümceğe atarım hepiniz, anladınız mı beni? Şimdi sana gelecek olursak Mantikor. Al bakalım al. <laughs> Anladınız mı beni serseriler?
Hey, ne yaptığını sanıyorsun sen? Seni burada hemen zehrimle öldürürüm. Neden mantikoru aşağıya attın ha?
Ne? Beni tehdit mi ediyorsun? Siz anlamadınız galiba. Seni de dev örümceğin yanına atayım da gör, bu da hepinize ders olsun.
Evet, sana geldik ağaç adam. Anlat bakalım, neredeydin olayın olduğu zaman?
Ayı Bey, ben size asla kötü bir şey söylemem, tehdit de etmem. Ama ben masumum. İstediğiniz ağaca sorabilirsiniz. Olay saatinde köklerimi toprağa salıp güzelce yapraklarıma su taşıyordum.
Tamam ağaç adam, sana inanıyorum, gitmekle özgürsün. Keşke herkes senin gibi dürüst olsa.
Teşekkür ederim ayı. Görev başındaki birine yardım etmemiz lazım bence de. Hadi gittim ben.
Aha, bu da ne böyle? Oha, kocaman kurt adam.
Oo, yiyeceğim seni.
Beni mi yiyeceksin? Al o zaman, al al. Sıkıysa dev örümceği al. Bakın kötü adamlar, sizin de sonunuz aynı böyle olur. Artık işbirliği yapsanız iyi edersiniz.
Ayı, ben bu yeşil ogre ile birlikte eve ekmek götürmeye çalışıyordum. Biliyorsun hayat şartları zor. Evet ayı. Güçlü olduğumuz için inşaatta çalışıp para kazanıyoruz. İstersen ustalara sorabilirsin.
Tamam, siz zaten çok masum gözüküyorsunuz. Gitmekle özgürsünüz. Vaa! Arkadaşlar bu ne? Mutasyona uğramış dev Enderman var burada. Bu ne böyle? Kesin bu yapmıştır bence arkadaşlar.
Aa, demek benim yaptığımı sanıyorsun ha? <laughs> Evet, ben yaptım. O kırmızı minotoru hiç gözüm tutmadı ve onu ben öldürdüm. <laughs> Şimdi seni de öldüreceğim.
Elimdeki silahı unuttun herhalde ha? Al bakalım al. Al bakalım al al. Arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Eyvah, ne yapacağız? Panda, panda çabuk silah al gel. Bu silah işe yaramıyor. Mutasyon uğramış Enderman üzerinde, yardım et.
O ufacık silah ile bana zarar verebileceğini mi sanıyorsun ha? <laughs>
Ayı sen merak etme oğlum. Çekil şimdi ben hallederim. Yettim kardeşim benim.
Panda kardeşim son anda iyi yetiştin. Yoksa Enderman beni de öldürecekti. Çok teşekkür ederim kardeşim benim. İyi ki varsın.
Asıl bütün işi sen yaptın ayı. Helal olsun oğlum sana.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için mutlaka abone olun.